Erkan Boya Metal İstanbul Esenyurt'ta faaliyet gösteriyor. Firma kumlama, elektrostatik fırınlama, boya uygulama, kaplama alanlarında hizmet sunuyor. 2012 yılından bu yana sektörde hizmet veren firma genel müdürü Erkan Köse'den çalışmaları hakkında ayrıntılı bilgiler alıyoruz.
Merhabalar, Erkan Köse ben. Erkan Elektrostatik Fırın Boya'nın genel müdürüyüm. Toz Boya'da 2012 yılından itibaren firma sahibiyim. Ortağım Mühendis Bey son 2 yıldır benimle birlikte. Mühendis Bey'le vizyonumuzu biraz daha genişletip daha profesyonel adımlar attık. Biraz daha kalitemizi üst seviyeye çıkararak yolumuza devam ediyoruz. Elektrostatik boyanın çok kapsamlı bir faaliyeti var. Bugün dünyanın olmazsa olmazı. Biz de bu faaliyetlerin içerisinde yerimizi alıp biz de hizmet vermeye başladık. Kimlere hizmet ediyoruz? Makina ve ağır sanayi makina imalatı yapan firmalara ağır sanayi şaseler boyuyoruz. O makinaların ekipmanlarını boyuyoruz. Aksesuar boyuyoruz. AVM'lerdeki o dekorları boyuyoruz. AVM'lerin kolon kaplamalarını boyuyoruz. AVM'lerin alüminyum giydirme malzemelerini boyuyoruz. Ve dış cephe giydirme alüminyumlarını boyuyoruz. Ferforje, merdiven küpeştesi, transfer, ahşap desenli transferler yapıyoruz. Yani pergolacılara pergola boyuyoruz. Yani çok kapsamlı bir proje. Metalin her konusunda varız. Metalin üzerindeki zemin temizliği yapıldığı sürece yani kalite daha da artmış oluyor. Biz bu anlamda kendimizi daha fazla geliştirerek kalitemizi bu şekilde yakaladık. Zemin temizliğine önem veriyoruz. Sadece ürünü boyamakla yetmiyor. Kaliteli ürün çıkarmak için metal zemin temizliğini çok iyi bilmek gerekiyor. Bizim garantimiz, bizim kalitemiz faturamızın üzerindeki ismimizdir. Bu isme de itibar eden birçok firmamız var. Şu saate kadar çalışmış olduğumuz hiçbir firmamızı bu anlamda ne incilttik ne üzdük. Gayet de bizden memnunlar. Bizim zaten şu anda alüminyum asitik suyla yıkıyoruz. Sonra durulama suyundan geçiyor. Durulama suyundan geçtikten sonra ağır sanayi fırınımızda istif haline getiriyoruz. Kurutması yapıldıktan sonra 50 ve 60 derecelerde kurutması yapıldıktan sonra diğer profesyonel fırınımızda, günlük aktif çalışan fırınımızda da platforma asarak boyasını yapıp müşterimize teslim ediyoruz. Ürünleri de bu arada şunu da ilave edeyim, müşterilerden alıp kendilerine teslim ediyoruz. Yani araçlarımızla kapıdan alıp kapıya teslim yapıyoruz. Hedef ömrümüzün yettiğince inşallah önümüzdeki yıllarda daha çok çalışarak şube kurmak istiyoruz. Bir şube hedefimiz var. Tamamen daha profesyonel, daha vizyonu açık, daha böyle vizyonlu bir projemiz olacak inşallah. Mühendis Bey'le bu anlamda sürekli her gün dile getirdiğimiz, işte şunu da yapalım dediğimiz bir girişim hazırlığımız var.
Şimdi de firma ortağı Mühendis Çelik'e mikrofonlarımızı uzatarak çalışmaları hakkında bilgiler alıyoruz.
Benim adım Mühendis Çelik. Ben yaklaşık 13-14 sene önceden başladım bu işe. İşte Erkan Boya ortaklığa bu sene başlamış bulunmaktayım. Demir, alüminyum, metal her yüzeye uygulanan bir tür boyadır. Bunun işte yüzey işlemleri hazırlanıp boya yapılıp, tabii yüzey işlemi çok güzel yapılmazsa boyanın ömrü uzun olmaz. Bu da yani yaklaşık 1-2 milim malzemeye garanti verdikleri takdirde biz 2-3 santim kalınlıkta olan şaselere bile boya garantisi vermekteyiz şu anda. Hem yüzeyi iyi temizliyoruz hem de fırınlama derecesinde ayrı bir uygulama yapıyoruz. Yani yüksek derecelerde pişirip ve uzun süre fırınlarda tutuyoruz. Biz burada zaten kalite kontrolden malzeme geçirerek teslim ediyoruz. Olur da zaten öyle bir durum olduğu zaman hemen tekrar alıp tekrardan zımpara yapıp tekrardan zaten boyuyoruz. Ve o şekil müşteriye teslim ediyoruz.